Evet, sizlerle maça başlamadan önce tekrardan bir kesinti daha paylaşacağım. Hatırlıyorsanız ki sizlerle e, yirmi sekiz saniyede olan maçı paylaşacağım şimdi. Fakat bundan öncesinde ise maçı e, videoyu sonlandırdıktan sonra e, bir bildirim gelmişti. O bildirime bir bakayım dedim. Posta kutum var dedim. Bakayım ödül, ödülüm mü geldi dedim. Yok, ödülüm gelmemiş. Sözlü taciz raporu geldi. E ben arkadaş altı gün normalde söz şey uygunsuz sohbet bana almadım. Yani yazı yazmama gibi bir sorunum var zaten. Peki ben nasıl sözlü taciz raporu yiyorum? Moonton, yapacağın işlemin bütün ihtiyaçlardaki o bilgisayar donanımına giden kabloları senin ananın göt deliğine sokayım koçum ya. Ya o bilgisayarın başındaki hangi çocuksa kaldırın anasını satayım. Ben yapay zekalarla konuşmaktan sıkıldım be. Böyle saçma bir sistem yok arkadaşlar. Yani yediğim cezaların maddi hesabı yok be. Vallahi maddi hesabı yok. Saniye başına ceza yiyorum. Ulan her maça girdiğim sıralı maçta sohbet banım olmasına rağmen ceza yiyorum lan. Ve sözlü taciz. Artık mikrofondan da mı duyuyorsunuz beni? Ne yapmamı bekliyorsunuz? Oğlum benden bir şey bekliyorsanız söyleyin ki ben de ona göre hareket edeyim. Ama maalesef ki Moonton, sen küfür yemeyi hak ediyorsun koçum ya. Vallahi Moonton. Küfür yemeyi hak ediyorsun. İstersen şirket politikalarının götünü sikin ki sen küfür yemeyi hak ediyorsun. Sözlü taciz raporundan banlanmış, uygunsuz sohbet cezasından dolayı altı gün hesabı susturma cezası almış bir oyuncu bir sıralı maça girdikten ve çıktıktan sonra niye bu şekilde gene kredimi düşüp dört saat daha, yani şu an yaklaşık e, sekiz gün oldu arkadaşlar. Benim Moonton'a söyleyeceğim hiçbir şey kalmadı, ciddi söylüyorum. Yani bununla artık acaba videolarımı bu saatten sonra sessiz bir şekilde mi çeksem? Yani mikrofon özelliği de yok. Sadece oyun gameplay'ini paylaşacağım. En iyisi bu olacak anlaşılan. Buna da yaklaşık üç gün sonra karar vereceğim ve sizlere de paylaşacağım. Bundan sonra sesli olarak mı oynayayım, sessiz olarak mı oynayayım? Size topluluk sekmesinde bir sekme açıyorum. Oradan bana paylaşırsınız. Ben anlamadım. Ya bir şey yapmıyorum. Zaten altı gün sohbet banım var arkadaş. Olmasına rağmen niye hala ben sözlü taciz raporu yiyorum? Şaka gibi değil mi? Büyük ihtimal şaka. Ama Moonton Türkiye, daha doğrusu Mobile Legends Türkiye işletimleri nasıl çalışıyor bilmiyorum. Herhalde götü yanlışlıkla bastı benim ekrana. Baktı
Aa, bu kim ya? Ne olacak, boş ver ya. Birini biridir anasını satayım. Sus şey yap, banla. Tamam. Bastım acı. Kaç gün verdi? Yok ya, tanımıyoruz ya, bir şey etmiyoruz ya. Ee, şey yaptım. dört saat sustum, bir kredisi düşürdüm ya. otuz kredi düşürmedim.
İyi iyi, en azından mesaiden biraz fazla para alırız be.
Moonton yemin ediyorum götünü yaya yaya çalışıyor. Bunu çözdüm. Mobile Legends'ın Türkiye yetkilerini ben buradan sabahtan akşama kadar söveceğim arkadaş. Söveceğim. Ananıza da söveceğim. Ondan sonra babanıza da söveceğim. Sizi yaparken ki o beş dakikalık yatağını kırıp bazalarını dedelerinin mezarının ta- şey kemiklerinin arasına sokacağım. Her şeyi yapacağım. Merak etmeyin Mobile Legends Türkiye'ciğim. Sizin bir gram sikişten anladığınız yok zaten. beş dakikalık bir sikişten çıkan çocuğun zekasıyla gidiyorlar Moonton'a e, Türkiye adına konuşuyorlar işte. Mobile Legends bunu yaptı, şunu yaptı. Aynen bak. İşleminizle gurur duyun anasını satayım. Benim karşıma geri zekalı çıkarsa, aptal çıkarsa, akraba evliliği çıkarsa, doğma büyüme orospu çocuğu çıkarsa, özellikle de bir kadın oyuncu çıkarsa uzak yakın mesafe fark etmez. Ben yine de bulur, onu öldürür, ondan sonra da neyse cezası yatarım. Hafif bir şey diye de kaldırmıyorum ha. Ciddi söylüyorum. Çünkü Türkiye zaten salakların olduğu bir ülke. Türkiye'de yaşamak salakça. Ben Türkiye milletinin Türkiye toprağını öven, seven bir insan da değilim. Şahsen zaten yönetimimiz berbat, oyuncu kitlelerimiz berbat, seçimlerimiz berbat, her bir şeyimiz berbat. Bir de işletim sisteminde bilgisayar mühendisliği onu bunu kazanmış kişiler de aha daha işlerini düzgün yapmıyorlar. Yani hangi partiyi desteklediklerini az çok buradan anlayabiliyorum yani. Konuyu saptırdığımı falan da düşünebilirsiniz. Saptırmıyorum arkadaşlar. Zeka ölçüsü bu. Zekadan anlaşılır. Hepinizin o beklediği gün geldi arkadaşlar. Muazzam günümüze selamlar. O yirmi sekiz saniyede süren maçımızın devamını çekiyoruz arkadaşlar.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Bakalım nasıl bir sinir komasına gireceğiz. Bildiğiniz üzere zaten oyunda herhangi bir şekilde ban çok saçma bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. Yani ban atmak mı? Çok saçma. Hele de bir meta hero'su banlayacaksın. O geri zekalıların işidir.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Ben klasik olarak e, bu oyunun tanrısıyım ve oyundaki en iyi oyunculardan biriyim. Fakat kendimi gizliyorum. Salak gibi oynayıp oranlarımı düşürüyorum ve maksimum çıkabildiğim yıldız ise elli.
Kahramanını seç.
Senin kafanı sikeyim.
Bu tür bilgi de benim pek bir işime yaramıyor biliyor musun? Hiçbir işime yaramıyor şahsen bak o kadar net söylüyorum. Takımımdaki eşleştirme dengesine bak. sekiz maç altmış iki oranlık oyuncuyla ben eşitim. Doğru söylüyorsun ve bu oyuncunun ne kadar salakça oynayacağını da biraz sonra göreceksin. Muazzam banlarımızdan sonra takımımızın ne seçeceği ne seçmeyeceği filan pek bizi ilgilendirmiyor bildiğiniz üzere. Zaten dolaşım alıp M V P olmaktan ben sıkıldım. Gerçi dolaşıma geçmediğimde de ayrı takımım sıkıntı zaten. Bu tamamıyla solo oyuncular için çekilen videolar. Bunu biliyorsunuzdur inşallah.
Evet, Carry'nin karşısına bir Layla tercihi. Gerçekten klasik bir beyinsizlik abidesi, öyle diyelim ben. Her takımda olduğu gibi dengesizlikler olmaya devam edeceğini zaten söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi zaten takımımın herhangi bir şekilde hasar verebilecek olan bir potansiyelli bir karakter seçtiğini görmüyoruz arkadaşlar. Sadece tek gördüğümüz salaklık ve aptallık. Karşıda Tigreal var, Diggie açık ve adamın bana önerdiği Jason. Ben bu salağa ne dememi beklersiniz? Büyük ihtimal e, ananızı avradınızı sikeyim demek daha mantıklı olacaktır, değil mi? Ama maalesef ki akraba evliliği olan iki tane embesilden çıkan çocukların ikisi de bu olduktan sonra çok fazla bir zeka beklemiyorum. Tek bildikleri cümleler ise ananı sikeyim, bacını sikeyim, şununu sikeyim, amını sikeyim, bununu sikeyim, şununu sikeyim, bunu. Yani o siki çok düşünüyorum azıcık da acaba diyor ki ulan ben ne zaman bir kara amcının içine gireceğim, milletin erkeğinin götünün deliğine girmekten sıkıldım diye. Ama size söyleyeyim, oyun ne kadar beş saniyede buluyoruz, dört saniye, hatta sıfır nokta sıfır bir saniyede size oyuncu buluyoruz falan diye böyle oyunu önermeye çalışırlar ya. Arkadaşlar o algoritma diyor ki ben size ne, deneyimsiz de atarım, e, yeni başlayan da atarım, e, akıllı da atarım ama bir tane atarım. O da ben. Şimdi oyunda zaten ben genel olarak çok bir şey beklemiyorum. Gene salaklarla dolu üç tane pire var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sekiz maçlık bir edit var. Bu maldan herhangi bir şey bekliyor musunuz? Bence beklemeyin. Çok salakça oynayacak, onu bilginize söyleyeyim. Klasik olarak dediğim gibi oyuncuların çok iyi oynadığı falan yok. Kendilerince beş kill on kill aldıkları zaman oyunu oynadıkları falan zannediliyor. Ama öyle maalesef bir dünya yok. Zaten bunu bu maçın içerisinden göreceksiniz. Alın dolaşıma geçtim. Gene tabii ki de oyun oynayacaksın ama kaybetmekten mecburiyetimiz var. Genel olarak ban atmak kadar saçma bir şey olduğu için Türkiye içerisinde ben de olağan karşılarım. Yani ban atmak kadar saçma bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın. Yani ban atıp ne yapacağınız ya? Ban atmak kadar saçma bir şey var mı ya?
Einstein adında sakar bir çırağım var.
Bak. Akdeniz'i vermişler. Bundan daha basit bir insan modeli var mı? Yok. Hala düşünüyorum yani Carry'nin karşısında Layla. Yani acaba hiç mi fosfor tüketmedin oğlum sen?
Sana kıymetlimi göstereyim.
İçeriye girip vurmayı düşünüyor mu şu herife?
Oh! Saatim mi bozuldu?
Yok. Anlaşılan o beyin daha üretilmemiş arkadaşımızla. Allah sabır versin diyoruz onun için. Üç pire olarak salaklığınıza yenik düşmek ne kadar hoş bir şey sizin için anlamış değilim hala.
Sakar bir çırağım var.
Gördüğün gibi bak. Mesela burada üç kişi var. Adam hala kaplumbağa alma peşinde. Gördüğün gibi işte bak rotasyonu bilmeyen oyuncularla eşleşmek bu kadar saçma. Ve oyun bunun için bana ceza kesiyor bu salaklar için. Sen niye bunları taşıyamadın? Mecbur değilim abi. Mecbursun. Sen çıkmışsın bir kere zafere. Taşıyacaksın. Bu adamlar para vermiş. Senin yüzünden paraları yanıyor diye bu adamlara mecburiyetten iki yüz elli bin dolarlık hesaplarla eşleştireceğiz. Mecburiyetimiz var hocam. Türk lirası için iki lira bile yatırsanız size süpersonik takımlar atabiliyor. Yaklaşık bir gün boyunca. Sadece bir gün. Sonrasında batırıyor sizi oyun. Gelişmek mi? Yok, öyle bir şey yok. Gelişemezsiniz. Kes bunu. Hadi. Laylacığım şu salağı kes. Sen de o zeka ne arar amına koyayım. İlla benim götümü yırtmam lazım dolaşım halimde. Yani bir zeka pırıltısı beklemek var ya şu oyunda. Oo, ölüm işi ölüm. Yani götlerini istiyorum. Yani sıralı maçta bir sekiz maçlık hero deneyecek kadar ne yaşıyor olabilir diye soracaksınız bana. Normal. Bak bir adamı Layla kesmek dururken gidiyor Eudora kesiyor. Ve koridoru da iki buçuk dakikada verebiliyor. Gördüğün gibi üç kişi bir dolaşımı darlıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde şeyi darlamıyorlar. Ormanı, A D C'yi, midi darlamıyorlar. Argümanlar basit, zeka sistemleri basit. Çok basit ama işte bunu oyundan Türk insanlarına söyleyince de söyleyemezsiniz. Çünkü bizim millet Atatürkçüdür. Şöyledir. Ne alaka diyeceğim. Onlar o öyle seviyor.
Sevgilerine sokayım o zaman.
Sevgilerine sokayım. Onların düşüncelerine sokayım ben. Üç kuruşluk zekalarıyla maskaralık yapan insanlara destek vermeyi bilirler. Ama doğru oyun, oyunculara destek vermeyi ee, madaralık görmedikten sonra biz niye destek verelim? Salağı göreceğiz ki biz. Ondan sonra oyunculuk diyeceğiz. Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben de eğer parayı bulursam bir gün gideceğim. Neydi onun adı? Parayı bulduğum gibi hesabımı gideceğim bir K'ya buslatacağım paraya kıyıp. Tamam mı? Ondan sonra da sıkıyorsa bana biriniz oyuncu değilsin desinler. Buradan da kırpıp kesip biçebilirler yani isterlerse.
Kuleniz saldırı altında.
Aynen aynen koçum ya. Bir sen akıllısın zaten. Biz akıllı değiliz koçum. Evet, dakika altı üst koridor gitti. Mid koridoru gitti. Bu taktikler benim takımımda yok ama. Olmamasının sebebi de zaten başta söyledim. Türkiye'nin I Q derecesi sadece bel altına çalışır. Var mı I Q'sunu çalıştırmadan oynayacak olan oyuncu? Var. Türkiye'de dolu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Normalde kaçmaması lazım. Ultim yok bir sanki, hala fight yapıyor. Çocuktaki zeka artışı bu kadar basittir.
Saldırı altında. Düşman katledildi.
Aynen bak oradayım.
Zaman bir bilimdir.
Hadi siktir git, götünü de diktir geri zekalı çocuk. Gidiyor Diggie'ye ölüyor bir de malıyor. Bakayım Layla ne yapmış? Halen bir bir. Aa pardon, bir iki oldu çocuk şimdi. Kaplumbağayı alan takım gelir. Ama bu sefer de kill veren takım düşer. Nasıl güzel mantık değil mi? Atmayacağım çünkü bana ölecek belli. Bombama iki saattir kafa atıyor gerizekalı çocuk. İşte bu tür oyuncular oyun kazanıyor arkadaşlar. Şimdi sizce neden Athena alındı? Gördüğünüz gibi niye Athena aldı bu? Sırf Eudora için aldığını zannetmeyin.
Düşman kana doymuyor.
O şansa bak, ultisiz kesmiş herifi. Aynen çocuğum aynen. Bir zeki sensin zaten.
Saldırı altında.
Kes artık o salağı da yani. Aa, pardon, salaktan ben medet ummayı bekleyeli uzun zaman oldu. Ona da kesildi. <laughs> Ben de unutkanlık çok arkadaşlar. Ben de o kadar şey yaşarsam şu yaşıma kadar, otuz yaşına kadar. Hatta otuz bir yaşına giriyoruz. Zeka bekler miyiz Türk gencinden? Beklemeyin. Beklerseniz siz zarara girersiniz. Senin attığın otoskile sokayım ben geri zekalı.
Bozuldu.
Bunlar gibilerine sadece salak diyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece salak. Öldün sen de. Ona da ölme artık diyeceğim. Kime diyorum anasını satayım.
Benim takımda sıfır üçler, rakipte yedi dört oluyor arkadaşlar. <laughs> Edit tank kas bakayım ne kasmış yumruk atıyor. Random gidiyor çocuk, öylesine gidiyor. Zaten sekiz maçlık bir çocuktan ne bekliyorsan. Karakter dizaynını bilmiyor, oynanış tarzını bilmiyor, osunu bilmiyor, busunu bilmiyor ve bu oyun diyor ki bununla eşitsiniz efendim siz. Eşitim tabii ki de. Salak nasıl olunur? Aptal nasıl olunur? Orospu çocuğu nasıl olunur? Oğlum bunları olman için illa bir şey izleyip ya da yapmana gerek yok. Oyuna gir, böyle otur etrafta, takıl öylesine. Zaten orospu çocuğu otomatik oluyorsun. Gerek yok. Şu aşağıda bak. sekiz maçlık e, editimizin muhteşem performansı. Hayatta tutunabileceği tek dal anasını satayım free oyun beklemek. Başka bir şey değil. Görüşürüz koçum benim. Yaklaşık şu oyunda kaç sekiz sene oldu arkadaşlar. sekiz senedir bir gram değişmedi oyun. Bir gram istifetini bozmadı yani. Salaklığını ilan etmeye çalışıyor oyun. Vallahi tebrik ediyorum. Böyle bir oyun firması yok. G M'leri saçma sapan yapay zekalar tarafından üretilmiş. Ondan sonracığıma eşleştirme sistemi yapay zeka tarafından iki saniyede oyuncu bulmakla eşleştirilmiş. Yani o oyuncu bulmak değil koçum ya. Mesela adamın A P direnci yok. Adamın on K candan altı K canına kadar düşürdüm. Gene bir bok yapamadım misal ki. Niye? Çünkü tecrübesiz. Tecrübesiz oyuncu oyun kazanır. En idealist olarak takımımın böyle bir salaklarla eşleşmesi lazım. Bakayım. Çok süper bir ulti gördüm az önce. Şu an bu anti çıkmamın da bir manası kalmadı artık. A P direncim olmadığı için. Bir de bazı çakma içerik üreticileri var. Paranoid. Ben paranoidim. Paranoid ne zamandan beri change olup globalliği hedefliyor koç? Tabii ki de kesemeyeceksiniz oğlum. Ben mi keseceğim?
Manyak attı. Buraya kadar.
Gördüğünüz gibi. Aha salarım. Bak saldım. Bak saldım. Alabiliyorsa alsın. Hı.
Yazık diyor ya bu çocuklar işte. Bak bana bu tür yazıları yazan çocuklar genellikle daha olgunlaşmamış beyinlerden. Yani on sekiz on yedi yaşları arasındaki çocuklar bunlar. Bakın gene kırk beş artı beş artı on yüz elli beş. Sekmeyen bir sistem arkadaşlar. Hiçbir zaman sekmiyor. İşte yirmi sekiz saniye, on beş saniye, beş saniye, iki saniyede oyuncu bulma kitlesi. Alın. Takımımdan da aynı performansı beklemiştim. Böyle düşükten diye raporlarım bu salağa misaki. Biter. Olay biter. Gene eşitliği fark ettiyseniz sağlayamadılar. Yani sapla diye yazıyor salak gerizekalı şu çocuğumuz. Change gerizekalımız. yirmi yediye yirmi yedi. Sapla değil ki bu. Bunun adına sapla denmez. Bunun adına hiçbir şey diyemezsin. Eşit. Rakip de eşit dersin. Ama eşitlik bir şey de yok kardeşim. Bakın. Şimdi change'ime bakacağım. Sapla diye yazıyorlar. on sekiz yıldızdan ilerisi gözükmüyor bazen. Ah. Bu çocuk sapla diyor. Sizce bu zekadan bir şey bekler misiniz? Sapla! Mallık beklersiniz arkadaşlar. Mallık. Oynasak da bir şey değişmiyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey değişmiyor. Evet. Bundan da mı ceza yedim? Aa, rakip ceza yemiyormuş. Pardon arkadaşlar. Ben unuttum. Rakip ceza yemiyor. Takımındaki herhangi bir oyuncu ceza yemiyor. Misal ki şu oyuncudan başlayalım. Bu oyuncu neydi? Aha, kesin bak bir kere çıkabilmiş ve kostümünü aldıktan sonra rahatlamış çocuk. Bakalım neymiş bu çocuğun derdi. Sadece Moskova. Başka da bir şey yok. Moonton, sana buradan tek bir şey söyleyeyim. Oyunu bana beş saniyede iki saniyede bulma. Ben dört dakikada beş dakikada beklerim. O kadar yani. Çelimsiz, çulsuz heriflerin hepsini toplayıp atıyorsun oyuna. Misaki şu salağa atıyorsun. on dört yıldız. Şimdi bu oyuncuyla benim istatistik nerem eşit?
Gökten düşen her yıldız bizi buraya getiren bir ışık.
Bana eşit olacak olan sistemi söyle. Nerem eşit benim bu gerizekalı akraba evliliği çocukla benim nerem eşit? Söyle. Nerem eşit? A D C'si yoktu bir de değil mi? iki yüz yetmiş yedi maç zaten ne ki amına koyayım. A D C mi o? İşte Moonton'u buradan bu yüzden nefret ediyorum. Yaptığı işlemlerden bu yüzden nefret ediyorum. Oyun güzel. Bak oyun güzel. Ona bir lafım yok. Ama böyle eşleştirme sistemi, böyle iki saniyede deneyimsizlerle deneyimli oyuncuları karşılaştırmak orada dur. O zaman oyunu oynamamıza gerek yok.
Yani artık herhalde burada bu lig sisteminde arkadaşlar şuraya geldiğimizde bu yıldızı almamız için bize para versinler. Desin ki elli yıldıza kadar çıkmak mı istiyorsunuz? Evet. Hesabınıza yaklaşık altı K elmas yükleyin, direkt elli, elli yıldızsınız. Maç. Maça gerek yok. Böyle yıldız satın alma sistemi yapın, yemin ediyorum ben sürekli alırım. Kredi borç çeker gene alırım. Yeter ki bu salaklarla uğraşmayın. Anlatacağım bu kadardı. Kendinize iyi bakın.